Buyurun Sayın Vekilim.
Alo, falanca başkan.
Emredin Sayın Vekilim.
Benim şu filanca fabrikatör arkadaşımın logarı tıkalıydı. Hallettin mi?
Arkadaşlar ilgileniyorlar şu an Sayın Vekilim.
Ne durumda peki?
Ben de zaten sahaya gelmiştim Sayın Vekilim. Sahadayım. Dönüyorum. Hemen bizzat bakıp döneceğim.
Buyurun başkanım.
Şu rogan işini ne yaptınız lan? Hallettiniz mi?
Evet başkanım, arkadaşlar ilgileniyorlar.
Sen neredesin? Sahada mısın?
Tabii başkanım, sahadayım ben de.
Hemen bilgi ver bana. Hatta vekilim var. Çabuk.
Hemen haber veriyorum başkanım. Bir saniye.
Buyurun müdürüm.
Logar ne yaptınız lan?
Şu an çalışıyoruz müdürüm. Sahadayım.
Lan oğlum başkan aradı. Telefonda.
Bir lavaboya kadar geçmiştim müdürüm. Hemen ilgileniyorum.
Hadi çabuk hadi hadi.
Müdürüm bir dakikaya logarın içindeyim.
Alo.
Alo İlhan Usta. Şu logar işini ne yaptın?
Uğraşıyoruz işte şefim.
Ne durumdayız?
Ne durumdayız? Bokun içindeyim.